Meksika'da şiddetli yağışların neden olduğu sel felaketinde bir kişi hayatını kaybetti, birçok ev ve araçta ise maddi hasar meydana geldi. Meksika'nın Michoacan eyaletinde Villamar şehrinde şiddetli yağışlar sele neden oldu. Michoacan eyaleti sivil savunma yetkilileri olayda yetmiş yedi yaşındaki bir kadının yıkılan bir duvarın altında kalarak hayatını kaybettiğini bildirdi. Sivil savunma yetkilileri ayrıca sel sularının altmış santimetre yüksekliğe ulaşması sonucu birçok evde su baskınları yaşandığını ve yollardaki araçların sürüklenerek zarar gördüğünü söyledi.
Una disculpa, se nos cortó la transmisión, se nos cortó la transmisión, pero aquí Luisa nos estaba dictando, diciendo de las patrullas, pues. Nada más para que vean ustedes cómo, cómo está, cómo está inundado aquí todo esto. En un momento más vamos a seguir con la transmisión, vamos a transportarnos a, a otro lugar aquí de,